Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Rabbi tesir emrina ve emri cemii. Ya Rahman ya Allah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tevekkeltu ala Allah. Allahümme Rabbi yessir ve la tu'assir. Ya Rabbi yessir ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kozayı getir yavrum. Kim taktı beni? Şimdi bu yapmış olduğum görev kozaların uçlarını elde, elde etmek için. Böyle yapmazsan koza uç vermez, çalışmaz. Su kaynayacak derece olması lazım. Bak demin görmüş olduğunuz şuları uçlarını elde etmek için demin bu görev yapma. Görev yap. Yoksa böyle etmezsem koza uç vermez imkan dahilinde. İlla su kaynayacak derecede, derecede. Onun için suyu kaynayacak derecede götürüyoruz ve bu şekilde kozaların ucunu elde ediyoruz. Şu görmüş olduğunuz süpürge hurma dalından yapılmış, hurma tanelerinden yapılmış özel olarak.
محلى الفي محلى المي محلى الكرم وعنباته، يا محلى المشي شوي شوي ونحوش من تيناته. أهلا وسهلا يا محبوب، أهلا وسهلا يا محبوب، نتمشى شوي شوي على الكرم ونحوش من تيناته. يا محلى الفي يا محلى المي يا محلى الكرم. مع القص على الغني. Burası Hatay, Antakya, Gümüşgöze beldesi. Adım Hasan BÜYÜKAŞIK. bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum. Bu ipekçilik üzerinde yedi yaştayken gözüme diktim. Köyümüzde benim çalışmam ocağı gibi belki yüz elli tane vardı. Giderdim bir ocaktan bir ocağa, o ustadan bir şey öğrenmek için. on yaşa gelince birisi beni teklif etti işçi yanına olarak çalışayım diye. Gittim işçi olarak çalışacağım adam yanına. O çalışma ocağı, ipek çekeceğim ocağa ben ördüm ve ipeği ben çektim, çalıştım. Fakat esas gelişmem, kabiliyetim, tüm ölüler nur içinde yatsın, babamdan kaynaklandı. Allah rahmet eylesin. Ve yavaş yavaş bu işi sürdürdük.
İşin başlangıcında eşim, kızlarım emeği bu işe oldu. Ondan sonra oğlanlar geldi. En büyük çocuğum Yılmaz. Beşinci sınıfa kadar okutturdum kendi ve kardeşlerini. İlkokulu bitirince yanıma almak istedim. Yanıma alınca eşim ne dedi? Ya dedi ki herkes okuyup tahsil görecek. Sen nasıl bu çocukları bu karanlıkta sokacaksın? Dedim evvelallah. Evvelallah dedim, ya ben öleceğim ya bu mesleği yaşatacağım. Ben bu mesleği babamdan öğrendim. Babam da, babam da babasından öğrendi. Babamın babası Ermenilerden öğrendi. Bu iş hemen hemen beş kuşakta. Kusura bakmayın. Yani bize, biz o kuşaktan bizi sayacaksan hemen hemen bu meslek beş kuşaktan gelmektedir. Benim eşimin annesi. Normal olarak belki yaşı seksen beş. seksen beşi bulmuş. Beşinci kuşakta Emine BÜYÜKAŞIK ve bizler. Beşinci kuşaktayız ve bunu sürdürmekteyiz.
حسن صغير كبير صار يشتغل بهالشغل، بهالصنعة صار يشتغل، وبقى كبروا وصاروا يشتغلوا، يجي لعنا ياخذ لهم ويصير هيك ويروح تيحيك. كان صغير هيك هيك، كان ابن سبع سنين.
Herkes aşık olur, sevdalı olur. Fakat ben başlangıçta mesleğime aşık oldum. Ondan sonra eşime aşık oldum. Gerçekten eşimi aşık olarak aşık oldum.
أول طبيعي بده يحب الشغل وبعدها بده يحبني، بده يحب الشغل قوي.
Ya Allah. Allah. Fatma, Fatma, kız Fatma, yaylanın gülü Fatma. Fatma, Fatma, kız Fatma, yaylanın gülü Fatma. Kızlar güzeli Fatma, kızlar güzeli Fatma. Dünyada bir tanesin Fatma. Ananın kuzusun, babamın yüreğisin. Ananın kuzusun, babanın yüreğisin Fatma, Fatma, kız Fatma. Yaylanın gülü Fatma. Dünyada bir tanesin Fatma, sensin Fatma.
İpek böceğin dört tane devresi var. Tohumluk devresi, yeşillenme devresi, gelişme devresi, örme devresi. İlk devrede, her devrede bir uyku devresi var. İpek böceğinin her devrede bir uyku devresi var. Yatar. Yatarken yemek verilmez. Fakat ilk tohumken yapraklar kıyılır. Tohum çıka, tohum çıkacağı sırada yaprak tersine konur ve tohumun üstüne konur. Sabah konur, öğleyin alınır. Öğleyin alınca bakarsın tüm böcekler o dut yaprağın üstüne çıkmış, tek sıralı fırlanda sandıklarıyla temiz olmak şartıyla konur. Üçüncü devreye gelince yapraklar olduğu gibi konur. Fakat en önemli şeyleri tek sıralı fındak, fırlanda sandıklarıyla beslenir ve seyrek yapmak suretiyle ve yemeğini zamanında vermek. İpek böceği örme devresine gelince böcek gelişir ve beyazlaşır ve sarı, sarı renge kaçar. Ağzından incecik böyle bir ip çıkar. Demek ki bu koza bu böcek örecek ve çalıyı verilir ve bu şekilde çalıya çıkar ve başlangıçta kendini tutturmak için daldan dala asar ve başlar örmeye. Bakın kızım, işin başlangıcında inan ki şimdi şurada tezgahlar var ya. Eşhedü bine Muhammeden ya Resulallah. O hayatı anıyorum. Dörde dört, altıya bir evim vardı. Tezgah, ambar, yatak, ısı, ne varsa o evin içindeydi. Bak inanın ki geceleyin uyanırdım.
Tezgaha girmek için, tezgaha girmek için çocukların ayaklarını basmamak için şöyle alırdım girerdim tezgaha. Eskiden tek bir tezgahım var, kamçalı elimle. bin dokuz yüz dokuzdan önceki yıllar tek tezgahım var. bin dokuz yüz doksandan sonra Allah'a şükür bu işi geliştirebildim.
Ee, babam zamanında şöyle bir şey demişti ki bu işi öğrenirseniz, size öğretirsem, görürsem sizi bu işte çalıştığınızı ben rahat öleceğim.
Bir insandan bir sevdiği insanı alırsınız veya bir anneden bir çocuğunu alırsınız. Bu adamdan yapma gerektiği, sevdiği bir şeyi aldınız. Yani bırakın. Yani adam dedi bir şeyi severken yorulmaz.
Hala çalışıyor, hala yoruluyor. Fakat diyoruz ki işte o kadar çalışma yok diyor. Ben işimi yapacağım, işimi devam edeceğim. Bırakmıyor, bırakamıyor.
Bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Yani insan işsiz olmaz. Mutlaka bir iş bulacak. Gerçekten yorucu bir iş. Fakat şöyle düşünüyorum. İnsan evi içinde ne zaman uyanırsa iş var. Anlatabildim mi? Uyandı mıydı evinde ne zaman olursa işi var. Onun için seviyorum bu mesleği.
Yani o günleri insan bir sevdiğini bekler gibi o günleri bekler. Bir aşkla, bir sevdayla işte ne zaman koza çıkacak, ne zaman çalışacağım, işte ne zaman iplik çekimi başlayacak.
Allah, zaten dua ediyorum Allah'a. Şöyle diyorum. Allahümme ya Rabbi sen beni insan kulu bir daha yaratacaksan bu, bu işin sevgisi içimden kaptırmasın ve bu işin sevgisi kalbimde kalsın. Bir daha yaşatacaksan beni bu dünyaya.